Pazarda hayat yok. Bitikleri oynuyoruz. İş yok.
Türkiye'de yüksek enflasyonun vatandaşları derinden etkilediği bu dönemde, yerel yönetimlerden halkın temel ihtiyaçlarına yönelik somut adımlar atması bekleniyor.
Tabii ki hizmet yeter mi, yetmez mi, arttırmak lazım mı? Hani bunlar tartışılır ama
Ancak bazı belediye başkanları, göreve geldikleri günden bu yana, sosyal belediyecilik anlayışını hayata geçiren projeler üretememekle eleştiriliyor. Tekirdağ kamuoyunda bu eleştirilerin hedefinde ise, özellikle Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Candan Yüceer yer alıyor.
Hani olayın şu anki konuştuğumuz konu bu değil.
Pazarın durumu bu.
Vatandaşlar, sosyal adaleti gözeten, günlük yaşamı kolaylaştıran projeler beklerken, Yüceer'in bu beklentilere yanıt verecek adımlar atmaması hayal kırıklığı yaratıyor.
Tabii ki sorunu bir an önce çözmek, uğraşmak, gidermeye çalışmak da hepimizin sorumluluğu, görevi.
Bu durum, yerel yönetimlerin sosyal sorumluluk bilincinde önemli bir eksiklik olduğuna işaret ediyor. Eleştiriler, belediye başkanlarının ekonomik zorluklarla mücadele eden halka nefes aldıracak projeler yerine daha çok kendi reklamına yönelik çalışmalara odaklandığı yönünde.
Ruh, beden ve zihin bütünlüğünü sağlar yoga.
Bu eleştirilerin gölgesinde Çerkezköy Belediye Başkanı Vahap Akay, sosyal belediyecilikte fark yaratan bir uygulamayla dikkat çekiyor. Çerkezköy Belediyesi'nin iştiraki Halk Ekmek AŞ aracılığıyla hayata geçirilen proje, ekonomik zorluk yaşayan vatandaşlara destek oluyor. Piyasada 210 gram ekmek 12,5 liraya satılırken, Çerkezköy'de 220 gram ekmek 6,5 liradan halka ulaştırılıyor.
Şu anda piyasada 210 gram ekmek 12,5 lira. Çerkezköy Belediyesi Halk Ekmek AŞ 220 gram ekmeği 6,5'tan satmaya devam ediyor.
Başkan Akay, un stoklarını zam gelmeden önce temin ettiklerini belirterek, bu sayede yaklaşık 40 gün boyunca ekmeği bu fiyattan sunmaya devam edeceklerini açıkladı.
Ve şu anda un stoğumuz bitene kadar dayanabildiğimiz kadar 6,5'tan satmaya devam edeceğiz. Bu da yaklaşık 35-40 günlük bir süreç.
Ayrıca Ramazan ayına yönelik planlamalar kapsamında, Ramazan pidesinin de aynı fiyat politikasıyla satılacağını duyurdu.
Tabii ki piyasa şartlarına yetişmek mümkün değil ama vatandaşın alım gücü çok düşük. Dolayısıyla vatandaşın alım gücüne destek olmak için Çerkezköy Belediyesi olarak yanlarında olma mücadelesi veriyoruz. Kısmen de olsa son dönemde bir belediye sübvansiyası tabii ki var. Ancak vatandaşın yanında olmak adına bu fiyat politikasına devam ediyoruz.
Bu uygulama, yüksek enflasyonla mücadele eden hanelere somut bir katkı sağlarken, Akay'ın halkın yanında duran yaklaşımı takdir topluyor. Vahap Akay'ın Halk Ekmek Projesi, Tekirdağ'daki 12 belediye başkanı arasında örnek bir uygulama olarak öne çıkıyor. Vatandaşlar, projeyi gerçekçi ve uygulanabilir bulurken, sosyal belediyeciliğin temel hedeflerinden biri olan halkın ihtiyaçlarını karşılayabilme ilkesinin bu çalışmayla hayata geçtiğini vurguluyor. Uygulama, yalnızca uygun fiyat sunmakla kalmıyor, her gelir grubundan vatandaşa hitap ederek sosyal adaleti de destekliyor. Kamuoyu, Akay'ın başarısının diğer belediye başkanlarına ilham vermesi gerektiğini savunuyor. Halk ekmek modeli, yerel yönetimlerin kamu yararına nasıl çalışabileceğinin somut bir kanıtı olarak görülüyor. Çerkezköy'deki bu başarılı tablo, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Candan Yüceer'in performansıyla kıyaslandığında ise eleştiriler daha da sertleşiyor. Vatandaşlar, Yüceer'in halkın günlük ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik somut ve sürdürülebilir projeler üretemediğini belirterek, bu durumu hayal bile edememek olarak nitelendiriyor.
Tekrar bakacağım, değerlendireceğim.
Artan gıda fiyatları ve düşen alım gücü karşısında, büyükşehir ölçeğinde daha kapsayıcı projeler bekleyen seçmenler, mevcut tablodan memnun değil.
Yazık değil bize. Bizi de onların koltuğu oturtturan.
Çerkezköy gibi ilçe belediyelerinin başarılı uygulamalar ortaya koyabildiğine dikkat çeken vatandaşlar, madem ilçe belediyeleri yapabiliyor, büyükşehir neden aynı iradeyi gösteremiyor, sorusunu yöneltiyor.
Bir de bir güzellik yaşadık aslında. Büyükşehirimiz Altın Karınca ödülü aldı. Gerçekten bizim için büyük, büyük bir gruptu. Büyükşehir adına ilk kez bir ilke attık.
Ekonomik zorlukların zirvede olduğu bu dönemde, Candan Yüceer ve diğer eleştirilen belediye başkanlarından halka destek olacak projeler bekleniyor. Ancak vatandaşlar, bu beklentilerin kağıt üzerinde kalmış vaatler olmaktan öteye gidemediğini ifade ediyor. Halk ekmek gibi temel bir ihtiyacı erişilebilir kılan uygulamalar, sosyal belediyeciliğin nasıl hayata geçirilebileceğinin en net örneklerinden biri olarak gösteriliyor. Bu durum, büyükşehir ölçeğinde benzer projelerin rahatlıkla uygulanabileceğini kanıtlıyor ve Yüceer'in bu konudaki eksikliği, kamuoyunda büyük bir hayal kırıklığı yaratıyor.